Şimdi bir takı toka kutusu yapacağız. Ee, iki tane içerisinde bölmesi var. Önce iç bölmelerinden başlayalım. Şu çok, çok bölmeli olan iç bölümü önce yapalım. Kolay ama yapımı biraz vakit alıyor. Şuralarına sürmeyelim. Çok fazla da kalın sürmeyelim. İçinde, çekmecenin içerisinde kabarıklık yapmasın diye. Şu parçalara. Aralara sürmüyorum. Sadece e, şey sürüyorum. Şu dik girintilere sürmüyorum. Sadece alt kısma yapışacaklara. İnce bir tabaka halinde sürersen. Şimdi bu kutudan sipariş vardı. Hem bunu yaparken hem de çekimini yapayım dedim. Sonra başka bize yardım eden arkadaşlara yaptıracağımız zaman e, bir video olsun elimizde. Ya da böyle hobi olarak yapmak isteyen olursa parça parça da gönderebiliriz. Birazcık işçiliği fazla, yoksa çok karışık bir yapımı yok. Vakit alıyor sadece bu kutu. Ama çok güzel bir kutu. Şık. Ağır duruyor yani. Arkadaki ses için kusura bakmayın ama onu susturamam. Çünkü atölyemiz burası. Ben de burada yapıyorum bu işleri. Ee, başka zamanda vaktim olmuyor.
Biraz amatörce oluyor ama çekimlerimiz yine de iş görüyor. Yani yapmak isteyen herkese tek tek anlatmak, tek tek öğretmek çok zor oluyor. Bu video işi iyi oldu. Bazılarının yapım kılavuzu da var ama bazen püf noktaları e, söylemek gerekiyor. Mesela bu kutuda da e, şimdi bu kutunun içine oturacak bu yaptığımız bölmeler. E, şu dış kısımlarda mesela tutkal kalırsa güzelce oturmaz. Yani sonra sıkışır ya da geçirmesi zor oluyor. Onun için mümkün olduğu kadar dışta kalan tutkalları siliyoruz. Şu üst kısmı kaldı. Onu da yapıştıralım. Son bir aslında stres atma işi. Bunları yaparken insan gerçekten dalıp gidiyor. Saatler nasıl geçmiş hiç farkında değil. Şu parçalar da böyle buraya oturuyor. Böyle tık tık oturduğu zaman çok zevkli ama eğer kesimde falan bir yanlışlık olursa, geçmezse gerçekten o zaman e, tadı kaçıyor. Parça da ziyan oluyor. Böyle bu düzgünce kesilmiş. Olması gerektiği gibi parçalar hemen birbirine oturuyor. Evet. Birinci bölmemiz tamam. Şimdi ikinci bölmeyi yapmaya sıra geldi. Ben önce e, şu orta kısmı yapıştırarak başlıyorum.
Şöyle yapıştırıyorum. Sonra da kutusu yapıştırayım. Şöyle göstereyim. Hmm. Yapamadım. Taktım. Şöyle devam edelim. Yani üç boyutlu puzzle'ların ahşapla yapılmış hali. Puzzle yapmayı sevenler için birebir.
Evet, kutuların iç kısımları şöyle tamam. Şimdi dışını yapmaya geçeceğiz. Biraz kuruduktan sonra şunları sivri bir şeyle alıvereceğim. Bu görünen tutkallar hemen geliyor. Şimdi üst kapağı yapalım. Ee, bu üst kapakta çok fazla silmedim. Çünkü kazımaları çok olduğu için bunu çok sildiğimizde böyle kapak büzüşüyor. Sonra yapıştırmakta zorlanıyorum. Çok hafif sildim. Ee, bu üst kapakta şu ön tarafa kilit gelecek. Onun için arka tarafa şu parçayı, kilit gelecek olan parçayı buraya takıyoruz. Yani kapağın arka tarafı burası. Şöyle ben e, dikip elimle tutarak kameranın açısından çıkayım. Böyle dört kenarını yapıştıracağız. Kısa kenarını şimdi. Dediğim gibi çok fazla silmedim. İşlemler bittikten sonra silmeyi düşünüyorum. Evet, şu kenarını da yapıştırdık. Şimdi şöyle çevirip bir de şu e, arada iki tane küçük delik var. Onlara sürmedim. Oraya başka parça girecek. Dört kenarın, son kısa kenarı buraya takacağız. Ben biraz video çekimi için de hızlı olmaya çalışıyorum. Aslında daha dikkatli ve e, güzel oturtarak, bekleyerek yapılabilir ama ben video çekimi çok uzun olmasın diye biraz da acele ediyorum. Hı.
Şimdi hafiften şöyle kenarlarını temizleyeyim. Yine ortayı fazla silmeyeceğim. O kazımalar gerdirmesin istiyor kuruyana kadar. En son kuruduktan sonra ortadaki şekli silmeyi düşünüyorum. Bayağı bir oradan kazıma olduğu için bayağı bir şey çıkıyor, iz çıkıyor. Kapak kısmı da şimdilik tamam. Şimdi e, şu kısmın önünde iki delik var demiştik ya, buraya takılacak şu aparat var. Onu bir yapıştıralım, kenarda buraya dursun. Şöyle tam ortalı bir şekilde, yani ne çok yukarı gitsin ne çok aşağıya. Tam ortalı bir şekilde onu da koyalım. Şurada buraya dursun. Şimdi alt kısmı yapıyoruz. Alt kısmı şu dikdörtgenin etrafına şu parçaları takacağız. Düzgün bir şekilde. Şu kilitle bunun e, herhangi bir tarafında bir işaret yok. Yani yanlış takma şeyimiz yok, olayımız yok. Rahatça takabiliriz. Hangi tarafa takarsak takalım. Şöyle koyup takıyorum ben ama o zaman da kameranın açısından çıkıyor. Şimdi üst kısma sürüyorum, öyle söyleyeyim bari. Bayağı amatörce bir şekilde. Evet, üst kısma sürdüm. Ee, kısa kenarlardan birisini alıp evet, şöyle üst kısma, bu taraf arkası, bu taraf yanı. Şimdi şöyle yan koyalım. Yani dört kenarına kenarlarını takıyoruz.
Yine yukarı doğru çevirdik. Yine görüş açısından çıktı. Belki uzaklaştırma, yakınlaştırma da vardır ama. Bitmek üzere. Diğer e, kısa kenarı da şöylece oturttuk. E, bunda da biraz kurusun. Ondan sonra iç tarafta özellikle tutkal kalmaması önemli. Çünkü içine iki bölme girecek ya yaptığımız. O iki bölme yoksa oturmaz. Güzelce tutkallarını temizleyip bunun da e, kurumasını bekleyeceğiz ve sonra detay, kutunun detaylarına geçeceğiz.